Merhaba. Cevizde aşı nereden yapılır? Cevizde önemli olan aşı yapacağınız anacın gövdesinin sağlıklı olması. Mesela bu anaçların taşları çok alttan olmuştu. Yerden altmış yetmiş santim taşlanmıştı. Biz de bunları ister istemez mecburen alttan sağlıklı yerinden aşı yaptık. Ve görüldüğü gibi şu anda boyları, sürgünleri iki buçuk üç metre boy var. Hereklerin boyu üç metre. Yarım metreden düş üç metreye geçmiş durumda. O yüzden aşı anacın durumuna göre yapılır. M S Tarım olarak aşı ekibimizde Türkiye'nin her yerine aşı ve budamaya gidiyoruz. Teknik destek veriyoruz. Telefon numaram beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. M S Tarım. Sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.